Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kaçıncı sezon biliyor musunuz? İkinci sezon yirmi üçüncü bölümüne hepinizden hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? İyi mi? Ben de iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, aboneleri abone olun, like atın unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Hop video. Evet, abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Like önemli değil. elli abone yapın tek. Onu istiyorum arkadaşlar. elli abonecik. Şu an son yirmi otuz kişi abone olursa çok iyi olur. Evet, adam nerede lan? Ah lan. Vurma, vurmayın. Adam. Sen kimsin?
I won my last match. It is showtime.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Burasını biz sansürleyebilir miyiz? Sansürleyeceğim. Şunu. Oradaki kızı. Neyse, nereye gidelim? Tabii buraya. Arkadaşlar, on bir Temmuz'da yeni mod geliyor. Yeni modda su altına gireceğiz. Of, çok iyi. O zaman video çektiğim zaman herkes bakar bana. Şey, bakar derken yani herkes hmm, izler videolarımı. Evet. Gözümü de açarım o zaman kadar. on bir Temmuz'a kadar. Arkadaşlar bakın. Okul açıldıktan sonra elli abone yapmayın. Şimdi abone elli abone yapın. Çünkü ben okula gideceğim, şey yapacağım, bu yapacağım. Zamanım olmayacak. Zamanım olmayacak. Anladınız? Zaman olmayacak. Zaman olsa Ya vurmayısın. Niye vurmadın? Neyse. Arkadaşlar abone olmayı unutma. Like atmayı unutma. Her şeyi yap arkadaşım. Abone ol. Senin için uğraşıyoruz. <laughs> Değerimizi bir. Neyse arkadaşlar. Çok boş yaptık. Çek bunları. Çek çek çek. Evet atlayalım. Arkadaşlar o kadar güzel bir yere götüreceğim ki sizi. Bakın. Burasını bilmiyorsunuzdur. Ama ben bir, bir biliyorum. Ben ben dahiyim. Ben dahiyim arkadaşlar. Hiçbir arkadaş bur buraya gelemez. Belki yeni modda bu olabilir. Bu çünkü üç gün önce geldi. üç dört gün. Evet gidelim. Arkadaşlar on bir Temmuz'a kadar asom olmam lazım. O yüzden her gün P U B G videoları çekiyorum. Yapsam ben niye P U B G videosu çekiyorum? Ben başka oyun yokmuş gibi giden P U B G videosu çekeyim. Yok ya. Mesela P U B G kanalı olsa da iyi hoş. P U B G kanalı olsa da yapardım ama belki belki elli aboneden, elli aboneden sonra P U B G kanalı yaparım. Belki yüz bin ucu yükleyip açabilirim kutuları ama elli abone yapmıyorsunuz. elli abone yapın arkadaşlar. elli abone bak. elli abone. Tek canlı yayın açan P U B G videosu her zaman.
Katır bir butonu, butonu da gelsin.
Watch out!
Beni, beni arkadaşlar yüz bin yapın. Tamam mı? yüz bin yapın, hiçbir şey istemem daha. yüz bin yapmasanız artık video pa- paylaşmam. Haberin olsun. Haberiniz olsun. Daha video paylaşmam. Short videoları paylaşırım. Videoları çekelim. Sonra paylaşırım. Hmm. Çek çek. Yat aşağı. Yat aşağı. Bekle. Canımı doldurup sa- sana gel geliyorum kanka. Ya arkadaşlar elli abone. Sadece elli abone. Neredesin kanka?
Marked a location.
Can kiti yok mu arkadaşlar? Can kiti yazdım bana. Neyse. Şurada birini baymıştık. Hah, burada. Bana artistlik yapan çocuk.
Awesome.
Ya. Şu bıçağı bırak. Şunu al. Tamam. Canımızı doldurak. İçelim tamam.
dört slash Y Y dört slash Y. O iyi iyi loot çıktı.
Awesome.
İyi loot çıktı arkadaşım. Arkadaşlar kanalımı büyütmek istiyorum. Arkadaşlar beni sadece yüz bin abone. Tamam mı? Başka bir şey istemem. Pratetim gelsin. Yeter bana. yüz bin. Sonra
Help!
P U B G zaten yirminci sezona kadar oynarım. yirminci sezondan sonra bitti. Şimdi adam şurada. Bak. Adam şu taraflarda.
Attack the mark.
Şimdi o taraflardaysa şimdi adam bu, buraya doğru gelecek. Ben vuracağım. Anladın mı? O yüzden vurmam için ikinci silahımı alam. İnşallah vurmam. Aha oldu adam. Şuradan vurdular beni.
Marked a location.
Uy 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 uy. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Şuraya bomba atabilir miyim? Yerinde bir dursa. Uy uy. Uy uy uy. Dolu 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 dolu. Dolu. Bomba oraya sallayamam.
Buraya geldiği zaman bomba sallayacağım. Hı? Adam ol ya.
Awesome.
Şey, dört numaranın öldürmediğini ben öldürdüm arkadaşlar. Yok yok yok, vurma vurma vurma. Vurma vurma vurma. Pusu kuracağım. Bomba yoksa pusu kuracağım.
Help!
Ta oradan vurdular ya. Neyse. Allah'tan altı leşimiz var. Sen vur vurmadın ha. Hemen sevinme.
Head toward this point.
Neyse. Altı leşimiz var arkadaşım. Arkadaşlar.
Awesome. Thanks.
Bakalım hadi hadi. Aha bak sen ortada dursan. Bugün kazandık.
Awesome.
Ortada durmasaydı arkadaşlar.
We are number one.
Evet arkadaşlar çok güzeldi. <laughs> Arkadaşlar bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bay bay.